Herkese günaydınlar arkadaşlar. Bir cumartesi sabahından merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Arabanın içindeki beyler beni dinliyorlar şu anda. <laughs> Biz dün dayımızı askere gönderdik. Bugün de amcamızı askere göndermek için yola çıkıyoruz. Dayımız Kütahya'ya gitti. O yüzden yanında gidemedik onun. Uzaktı. Aslında ben götürmeyi çok istiyordum. Hamileyken hatta diyordum ben götürürüm falan diye de Kütahya şu anda çok soğukmuş gerçekten. O yüzden cesaret edemedim açıkçası Ahmet Aslan'la. Bugün amcamız İskenderun'a gidiyor ama şimdi biz kayınvalidemlere geçiyoruz. Orada kahvaltı yapacağız hep birlikte. Daha sonra 12 gibi miydi Musa?
12 gibi çıkarız diyorlar.
12-1 gibi çıkacağız. 2'de teslim olacak çünkü askeriyeye. Bakalım. 6 aylık bir amcam olası değil mi oğlum? Şimdi gidiyoruz bakalım. Bir telaşla hazırlandık yine. Birimiz Ahmet Aslan'ı tutuyoruz, birimiz hazırlanıyoruz. Sonra yatak odasında bize çok fazla sinirlendi küçük bey.
Ahmet Aslan sabahtan hazırdı.
Aynen.
Gezmeye hazır hemen.
Ahmet Aslan'ı ben erkenden hazırlıyorum. Bir de çantayı da genelde şöyle yapıyorum.
Ne oldu?
Mesela bugün akşam bir yerden geldik ya, çantasını full hazırlayıp kapatıyorum. Sadece damlalarını yanıma alıyorum. Ağlayacak. <laughs> Sadece damlalarını yanıma alıyorum. Başka da hiçbir şey yapmıyorum. Yani çanta her zaman hazır oluyor. Çünkü bir anda evden çıkmamız gerekiyor filan. Sıkıntı oluyor. O yüzden dediğim gibi hazır. Her zaman çantamız. Biz her zaman gezmeye hazırız yani Musa.
Biliyorum ya.
<laughs>
Ne oldu Ahmet Aslan?
Her yerde laf verecek birini buluyorsun sana.
Tamam, tamam. Nereye geldik? Nereye geldik? Nereye geldik? Nereye geldik? Dedeye mi geldik?
Kahvaltıya geldik de. Kahvaltı yaptık biz de.
Dedeye mi geldik? Ne yedin sen? Ne yedin? Ne yedin?
Ya çene ne, çene ne?
Ne oldu lan? Korktum korktum.
Çene ne ya?
Korktu Musa.
Ahmet Aslanım. Aslan oğlum.
Bari doğalgazın üstünden anahtar. Tamam oğlum sen.
Teyze görüşürüz.
Hadi güle güle oğlum. Sen kal oğlum.
Tamam.
Esniyor bak, esniyor. Şimdi arabaya binince uyur bu.
Uyur ya.
Giderken uyur. <laughs> Biz yola çıktık. Değil mi Ahmet Aslan? Ellerimle oynuyor. Şuraya da şunları astım. Dikkatini çeksin diye. Oraya aslında bir tane dikiz aynası almak istiyorum. Biraz önce Musa'ya da söyledim. Belki İskenderun'da gezerken falan bulursak bir bebek mağazasında şuraya alırız bir tane. Değil mi Ahmet Aslan? Değil mi Ahmet Aslan? Keyfi yerinde. Bunlara bakıyor. Hava yağışlı bu arada. Günlerdir yağmıyordu. Hava sıcaktı. Yazlık giyiyorduk. Bayağı sıcaktı hatta. Ama bugün şansımızdan hava yağışlı. İskenderun'da da yağışlıymış. Hatta yarın Musa'cığım bizden neysiz diyeyim, bizsiz motorla plan yapmıştı ama büyük ihtimal o da iptal.
Artık yarın sizi gezdirin.
Yarın da bizi gezdirecek. Yaşasın de. Ne oldu, bir şey mi uğrayacak?
Burada köfteci Yusuf açacak açılmadı.
Ha.
Ne yapalım?
Ahmet Aslan'ın da karnını doyurdum. Belki uyur diye düşünüyorum, bakalım. Çünkü oradayken tıkır tıkır kötü.
Buyur, tam yolu bunluk. Ahmet Aslanlık yol, evet.
Evet, İskenderun Osmaniye arası yol biraz kötü. Eski yol.
Bu da bir <laughs> Ahmet Aslan'a yarar. <laughs> Seviyor böyle tırtıklı yolu.
Belki uyur. Orada biraz uyudu aslında. Kahvaltıdan sonra biraz uyudu. Böyle 25-30 dakika kadar uyudu değil mi?
Anca.
Belki şimdi de uyur diye düşünüyorum yolda. Uyursa rahat eder kendi de biz de.
Soğuk değil mi?
<laughs> Musa'yı bir telaş aldı hava soğuk diye.
Aa, esiyor bura.
Ahmet Aslan, nereye geldin?
Soğuk soğuk soğuk.
Sıkıldı oğlum yolda ya. Çok sıkıldı.
Hadi.
Hadi gidelim gel.
Dur. Gidiyorum emmi lan.
Emmi, emmi.
Hı?
Çek.
<laughs> Hadi onu da götür, onu da götür. Onu da götür.
Hadi gel gidelim. Hadi gidelim.
<laughs>
Hadi gidelim gel. Gel gidelim gel gel. Mavi mavi de giymiş zaten.
Tamam.
<laughs>
He, denizci bak, mavi beyaz.
Emmi.
Denizci oğlum, denizci.
Fındık.
Bunu da götür. <laughs> Sen niye ağlıyorsun sen?
Ne bileyim. <laughs> Adetler olmuş. Herkese pazartesi sabahından günaydınlar arkadaşlar. Biz Ahmet Aslan'la birlikte evden çıktık. Şu anda saatlerimiz 8:40. Anneannemizi alacağız. Bugün Ahmet Aslan'ın 3 aylık kontrolleri var, aşısı var. Musa işte olduğu için anneme rica ettim birlikte gidelim mi diye. Çünkü daha önce hiç doktora tek gitmedim. Bir de doktorda muayeneden sonra ister istemez bebek olduğu için ağlıyor. Ve ben doktoru tam dinleyip not alamıyorum. Hani işte ilaçları nasıl kullanacağımızı, neler yapacağımı falan sorarken o ağlayınca ben de telaş yapıp bir anda çıkmak zorunda kalıyorum. O yüzden anneme dedim sen de benimle gel diye. Annemle birlikte gideceğiz. Değil mi oğlum, anneanneyi almaya gidiyoruz. Ona da güneş geldi ya, var ya. <laughs> Ne tarafa koysam sıkıntı oluyor gerçekten. İşlerimizi halledip evimize geldik biz oğlumla birlikte. 3 tane aşı yapıldı bugün Ahmet Aslan'a. Normal rutin bir kontrolü yapıldı. Daha önceki bu gaz sorunuyla ilgili konuştuk işte doktorumla, ilaçlara devam etmeli miyim, etmemeli miyim, hani nasıl gidiyor dedi, diyetimi sordu. Bu arada aşı olarak şöyle söyleyeyim, rota yapıldı, menenjit yapıldı, bir aşı daha var, onu unuttum şu anda. İkisi bacaktan, rota aşısı da ağızdan yapıldı. Bacaktan olan menenjit de gerçekten çok fazla ağladı ve sakinleştirmek için sürekli sarıldım, hatta içeride gezdik filan. Orada ağrı kesici, ateş düşürücü verdi bu arada doktorumuz, hemşire verdi. 6 saat sonra tekrardan ver, ateşi olabilir dedi. Bakıyorum ben de sürekli. Zaten 2 gündür de Ahmet Aslan'ın böyle hafif bir öksürüğü var. Onu da söyledim doktora. Kendisi de baktı zaten. Geniz akıntısından kaynaklı bir öksürükmüş. Onun için de bir tane şurup yazdı. Geçeceğini söyledi. Hani çok önemli bir şey olmadığını söyledi.
İşte burun temizliğini önerdi. Onu yapabilirsiniz dedi. Ben aslında onu ilk doğduğu zamanlar yapıyordum. Çünkü ister istemez kendisi hapşurup çıkartamıyordu o zaman. Ama şu anda hapşurup çıkartıyor diye çok da yapmıyordum. Hani önem vermiyordum açıkçası. Çıkarıyor sonuçta diye ama yine de yapın dedi. Serum fizyolojikle ben böyle kendim çekebileceğim tarzda bir temizleme aleti aldırmıştım. Ebebekten aldırmıştım Musa'ya hatta. Onunla birlikte yapabilirsin, hiçbir sorun olmaz dedi. Başka işte boy kilo takibi yapıldı. Onlarda sıkıntı olmadığını söyledi. Benim diyetimle ilgili de şu anda işte bu öksürük aşamasında da açma. Yumurtayı hiç açmamıştım çünkü. Hiç denememiştim daha. Sütü denememiştim. Açma dedi, biraz daha bekle. Ondan sonra tekrar dedi yavaş yavaş açabilirsin onları da dedi. Başka da herhangi bir sıkıntı yokmuş. Her şey yolunda şimdilik. Sadece o öksürüğe benim böyle kafam 2 gündür gerçekten takılıyordu. Hatta dün akşam böyle moralim çok bozuldu. Sanki böyle fazla öksürdü, böyle bir şey var gibi öksürdü. Meğersem dediğim gibi geniz akıntısından kaynaklıymış. Sadece o burnunu temizlememiz gerektiğini söyledi. Artı olarak ilaçlarımızdan eksiltti işte. Yani gazla ilgili kullandığımız bir şurubumuz vardı mesela. Karnı rahatlatması için de bağırsaklarını. Onu keselim artık dedi, iyiye gittiği için çok şükür ki. Daha sonra kullandığımız bir damla vardı. Gaz damlası biliyorsunuz. Daha önce de göstermiştim sizlere. Ona 6 ay devam edebiliyormuşuz. Zaten 6 aydan sonra bebekler işte ayaklarını rahat bir şekilde hareket ettirdikleri için kendi gazlarını çıkartabiliyorlarmış. Benim mesela en çok kafama takılan şey buna alışacağı. Hani buna alışırsa ileride bana sorun olur mu? Ya da kendisine sorun olur muydu? Alışmaz dedi. Hiç merak etme, hiçbir sorun olmaz dedi. Zaten şu anda bile çok şükür ki ilk zamanlara göre o kadar bizim gaz sıkıntımız yok. Rabbim çeken herkese de yardımcısı olsun. Geçiyor ama inanın bana geçecek dedikleri de bana gerçekten şaka gibi geliyordu o günler. Ama geçiyor. Yani şu anda belki bu vlogumu izleyen, benim gibi o zamanlarda benim gibi kötü düşünen anneler vardır. Mesela bugün Ahmet Aslan doktorumuz ve hemşiresi de çok şaşırdı. Her gittiğimde sevmek istiyorlar aslında ama o gaz işte muayenesi yapıldığında ağlıyordu Ahmet Aslan. Ama bugün maşallah subhanallah diyorum, gülücükler saçtı doktoruna. Hatta dedi ki bak ısırır seni böyle yaparsan filan dedi. Gayet yani iyi bir muayeneydi. İyi bir sonuç aldık. Çok şükür ki inşallah dediğim gibi benim gibi ben o zamanlar çok kötüydüm. Çok canım sıkılıyordu çok ağladığı için. Ama geçecek. Bekleyin, sabredin. Gerçekten çok şükür düzeliyorlar. Dediğim gibi doktor da 6 aya kadar kullanılabilir dedi ama sen rahatlayınca, rahatladığını düşündüğün anda tamamen kesebilirsin dedi. Öksürük için de o dediğim şurubu verdi işte. Hatta alamadım da. Öğle arasına girmişti. Eczane artık onu babası gelince çıkar alırız ya da kendi gelirken alır. Ben atarım reçeteyi. Artı olarak bir de demir ilacı verdi. Kilosuna göre bir damla dedi. Yanlış hatırlamıyorsam yazdı bu arada. Ben bazen unutuyorum çünkü.
O şekilde demir ilacına devam ediyoruz. D vitaminine devam ediyoruz dedi. Yani her şey yolunda şimdilik. İnşallah bu öksürük de geçer. Çünkü gerçekten dün akşam çok kafama taktım. Hatta doğru düzgün uyku uyumadım o yüzden. Yüzümden de bellidir. Canım sıkıldı. Hani niye öksürüyor, ne oldu diye. Havaya da bağlı aslında. Havanın kuruluğundan vesaire dedi doktorumuz. Biraz odasını nemli tutacağım. Bakalım. İnşallah bir sıkıntı, bir sorun olmaz. Şimdi de geldik. Üzerini falan değiştirdim. Çünkü aşılar yapılırken oraya falan yatırdık ettik. Birinde hemşiremiz kucağına aldı rotasyonu yaparken. Fış fışı açtım, uyuttum. Bakalım ne kadar uyuyacak bilmiyorum. Bu arada ateş takibi de yapacağız. Yani herhangi bir sıkıntı olursa haberleşiriz dedi. Öyle. İyi şimdilik her şey. Ben şu arkayı toparlayacağım. Sabah çünkü gerçekten evi toparlamadan çıktım. Öyle öksürüyor diye kafama çok takmıştım. Bir de annemle birlikte gittim. O yüzden erkenden gidip gelelim dedim. Kahvaltı yaptım bu arada ama şimdi bir şeyler atıştırmak istiyorum. Çünkü gerçekten acıktım şu anda yorgunluktan. Önce buraları toplayayım, sonra da artık bir şeyler atıştırırım. Ahmet Aslan uyandı. Görünmek ister misin oradan? Günaydın. <laughs> Günaydın teyzelerim de. Bugün bana 3 tane aşı vurdular de. Çok canımı acıttılar. Çok ağladım ben de. Değil mi? Ama rota güzelmiş, hemşirem öyle dedi. Tadına bakmış o de. Annem gibiymiş de. Ahmet Aslan'a verdikleri gaz sancı için olan damlanın tadına ben de bakmıştım. Nasıl, hani nasıl tepki verecek diye. Gerçekten değişik. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Biraz aldım böyle kanguruda oyalayayım dedim. Mutfağı toparladık şimdi birlikte bu şekilde. Balkona geçecektim aslında. Çamaşırlar var, yine böyle toplarız diye düşündüm ama balkon çok güneş, o yüzden çıkartmak istemiyorum. Çıkmayacağız yani artık. Babamız gelince toplarız biz de. Ya alma oğlum, orası nasıl denk geldi sana? Hı. Şuradan bakmak ister misin? Buradan bak. Sıkıldı. Sıkıldı sıkıldı. Bak bak bak. <laughs> Sıkıldı. Biraz böyle gezdireyim bakayım evin içinde. Hafif öksürüğü var çünkü. Şimdi ister istemez aşının da biraz sıkıntıları var bugün üzerinde. Gezelim mi? Mutlusun. Mutlusun anneciğim. Neden mutlusun? Bu burnuna ne oldu gene? Bu burnu niye çizildi gene? Güya biz bu tırnakları kestik.
Annesi de mutlu, o yüzden mutlu. Annesi niye mutlu?
<laughs> Biz bugün oğlumla baş başa <laughs> kahvaltıya gidecektik. Ama babası yollardan döndü de geldi. Değil mi oğlum? Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi? Nereden geldi baba?
Babası. Aslında bizim seni götürmememiz lazım.
Urfa'nın
Herkes kendi planına devam etseydi.
yarı yollarından döndüm motorla.
Musa motorla kampa gidiyordu. 2 günlük.
Gönlün yoktu. Ben ne zaman sen gönülsüz olduğunda ben o olmuyor.
Ben gidemiyorum diye üzülmüştüm biraz.
Bak bahçede kaza oldu, geri döndüm.
Bahçede kaza oldu, bir abimiz motoru yan devirdi.
Şey vardı, belki bilmeyen vardı. Urfa Motosiklet Festivali vardı ilk. Bir de toplandık buradan gidiyorduk. Kaza oldu.
Ve kaza olunca geri döndü. Allah'tan kazada bir şey olmadı.
Ben orada
Hani o yüzden belki kızacaksınızdır bize. Hani
benlik bir durum yok. Bende bir şey yok da. Ben devam ederdim.
ama kaza Musa'nın önünde olunca
Bir de arkadaşımdı. Beraber çıkmıştık. Yarı yolda bırakmak olmaz.
ve ben gidemiyordum.
Ben de dedim ki Musa var bunda bir hayır.
Dön.
O hayır da Emine'nin gönlü yoktu. Dön Musa dedim.
Dün gece Ahmet Aslan'ı uyuttum.
İlk çıkıştan <laughs> çıktım.
Dizimi açtım böyle kendime kek, pasta, börek koydum. Çayı koydum. Bir baktım zil çaldı, Musa geldi.
Hadi gidelim oğlum. Ben böyle festivalmiş, mestivalmiş ben sen büyüyene kadar gidemem.
Şimdi
Senden beraber basar gideriz. İnşallah. Yoksa annen.
dur bakayım bizimkiler ne diyecek. Bir de dün herkes arıyor Musa varmış mı varmış mı.
Bak en güzel festival Ahmet Aslan.
Musa eve geldi. <laughs>
Değil mi oğlum?
Hadi bakalım. Biz şimdi kahvaltıya gidiyoruz dükkana.
Festivaldeyiz biz şu anda. Kahvaltı festivalindeyiz değil mi oğlum?
Abimle annemin yanına. Annemle abim dükkandalar, oraya geçiyoruz. Hadi bakayım. Bu koltuğa da oturduysan tamamdır Ahmet Aslan Bey. Ben 8 ay seninle orada oturdum. 9. ayda artık eve geçmiştik.
Yabancı değil.
Ha?
Bolt'un yabancısı değil.
Değil değil.
Ne oldu, ne oldu?
Bu hafta zaten ara sıra dışarı çıktık diye uğradık hep buraya.
Ne oldu? Ha?
Şu burnuna bak ya, nasıl çizdi. Kanıyor. Ne yapacağız bütün o tırnakları?
Ne oldu? Ne oldu?
Seni maniküre mi götürelim?
Ne oldu? Dün de elevasyon kes.
Musa oturuyor ya, tek siniri ona. Ayağa kalksa bitecek kıpırdanması.
He. Tamam tamam tamam. Azıcık oturak azıcık.
Evet, değil, önceki gün kesildi gerçekten tırnaklar da boşa gitti yani.
Azıcık oturak, azıcık oturak. Az bir şey oturalım.
Çay ister misiniz?
Kahvaltımızı yaptık biz.
Evet.
Evet.
Belki bir Urfa turu yapıp geliriz şimdi. <laughs> Ay akşamdan beri Musa'ya bir gülüyorum bir gülüyorum.
Daha iyi. Daha genç değil mi oğlum bak. Oğlum biraz daha büyüsün bak gör. Beraber kasklarımızı takıp beraber yollara gideceğiz oğlumla.
Normalde biz bugün baş başa gezecektik. Bak kalkmaya çalışıyor bak.
Turlara çıkacağız oğlumla. Evet.
Şimdi ağlayacak kalkmadığın için.
Oğlumla turlara çıkacağız.
Çıkacak mı annem?
Evet.
Aha. Ay dükkanımı özlemişim. Saatlerdir burada çay keyfi yapıyorum. Musa çocuğa bakıyor. Seni buzdolabının içine koyayım mı diyor. Seni çamaşır mı?
Ben şunun içine yatırdım.
Annem koydu bak oradaki en büyük dolabın içine böyle yatırdı eliyle.
Yatırdım, içine de yattı.
Aykut ben hamileyken hep diyordu ki. <laughs> Neydi o? Böyle bir şey var ya.
Ne?
Ne diyordu ya?
Şey işte o.
Uzatıyorlar, aklıma gelmedi.
Ne?
Instagram'da yapıyorlar ya.
He. <laughs>
<laughs> Aykut hep diyordu ki abla sen doğum yaptıktan sonra Ahmet Aslan'ı bu sandıklı difrizler var. Onun içine diyor yatak yaparız.
Onun içinde oynar, yatar.
Onun içinde diyordu yatarsan gene benim yanıma gelirsin dükkana diyordu. Ama gelmedik.
Aslında onun
Yeşil soğan almamalı. Yeşil soğan niye alıyorsun ki?
içine şey yapsak, oyuncaklarını falan koysak içinde oynar. Çıkamaz da orada oturur.
<laughs> Ay ne kadar gaddar bunlar.
Yazın.
Çıkamazdı diyor.
1 yaşında, 2 yaşında.
Ahmet Aslan. Sen dükkana mı geldin?
Değil mi oğlum? Evet. Evet.
Etrafı inceliyor sürekli.
Ürün sayımı yapıyor, ürün sayımı.
Dayı yokken dayı buraları kirli kullanmış.
Sen bilmiyorsun. <laughs> Hı?
Değil mi? Dayı kirli kullanmış dayı. Aykut dayı kirli kullanmış. Evet. Hala buradayız. Annem öğlene bize kısır yapacak çünkü. Bugünü full dışarıda geçirdik. Ahmet Aslan'la hiç bu kadar süre dışarıda gezmedik herhalde, değil mi? Gezmemişizdir yani. Sabah kahvaltı diye çıktık. Öğlene kadar dükkandaydık. Dükkandan çıktık. AVM, şura bura derken kayınvalidemlere uğradık. Oradan da kahve içmeye geldik. Aslında Aslan Bey'i uyutup geldik ama buradaki abimiz bir şey düşürdü. Ne düşürdü?
Şey düştü değil mi? Ses geldi.
Ahmet Aslan da korktu o sesten ve uyandı. Şimdi Mısır tekrardan sallıyor. Ben de kahvemi içeceğim. Tüm gün hiç içmedim. Doktorum bir tane kahveye izin verdi. Burada da zaten laktozsuz sütle yaptırıyorum. Her zaman söylüyorum, dikef kahve ve laktozsuz sütle yaptırıyorum ben kahvelerimi. Ahmet Aslan'ı rahatsız etmesin diye. Yine de günde bir tane içiyorum. Ama şöyle bazen o bir taneyi de içmiyorum. Aman diyorum hani daha da rahatlasın sonra da içerim. Zaten kaç ay kahvesiz kaldım. Bunun için gerçekten herkesten tebrik alıyorum. Arkadaşlarım diyor ki sen kahvesiz durduysan helal olsun. Babam da diyor ya Ahmet Aslan seni hizaya getirdi. Öyle diyor bana.
Getir.
Babam sevmiyordu. Babaannem hani bu kadar çok kahve tüketmemi istemiyorlardı. O yüzden babam her zaman diyor ki Ahmet Aslan seni hizaya getirdi, iyi oldu diyor. Öyle kahvemizi içeceğiz. Normalde sohbet muhabbet ederiz. <laughs> Rahat rahat diyorduk Ahmet Aslan uyumuşken. Ama uyandı.
Uyansın.
O da katılır. O gün öyle yaptı.
Aa duruyor bak.
Aynen. Gayet sakin bir şekilde duruyor zaten.
Göstereyim mi?
Göster.
Çok sinirli ama.
Sinirli mi?
Bak.
Sakin dedim bir de.
Ya sinirli değil mi?
Çünkü uykusundan uyandırdı.
Gözleri çatık çatık kaşları.
Seni öyle bir sesle uykundan uyandırsalar ne yaparsın?
Yani.
Korktun yani. <laughs> Çok kötü bir şey düştü.
Çatık çatık bakıyor. Değil mi oğlum? Aslan oğlum.
Yoksa uyuyordu yani gayet rahat.
Benim gitmem size yaradı bugün.
Evet.
Ama söz verdin gelecek hafta Adana'daki kampa.
Ama evet gelecek hafta izin verdim. İzin verdim demeyeyim de yani.
İzin, evet yani söz verdim.
<laughs>
Git dedim.
Evet git dedim. Gelecek hafta pazar günü Musa'nın tatili.
Adana'da Belemedik kampı var. Oraya gideceğiz.
Aynen oraya gideceğiz.
Tamam.
Gideceğiz yalnız.
Yani
Allah mı söyledi? Ben de mi gidiyorum? Ne yapıyorum?
arkadaşlarla ya.
Aslında şöyle, Ahmet Aslan böyle 6-7 aylık olsa ve havalar gerçekten ılık olsa giderim ama havalar soğuk.
Motorcu arkadaşlar.
Yani soğuk olur.
Gidilmez ya yani çocukla.
Çadırda kalıyorlar çünkü. Şu anda da daha çok erken, huzursuz olur. Yoksa mesela Musa motorla giderken ben arkasından arabayla giderim. Öyle yapan arkadaşlarımız da var. Ama ilerleyen zamanlarda.
İşte orada kalma, bu gittiğimiz yer bildiğin şey yok.
Yüksek yayla gibi değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Ben de gitmedim ama kalacak bir otel falan gibi, apart gibi bir şey yok. Komple bahçe, orman.
Hayır ama mesela 1 yaşında falan olsa ve yaz olsa çadırda kalınır.
Şimdi arabayla da gelebilin ama kalmak sıkıntı.
Ama çadırda kalınır.
Ne oldu? Tamam hala çocukla şimdi.
Şu anda değil ya.
Şu anda diyorum ben.
Evet. O yüzden gelecek hafta gidecek inşallah, kazasız belasız.
O yüzden şu anda ben gideyim. Büyüyene kadar Ahmet Aslan ben gideyim. Büyüyünce söz.
Hep birlikte.
Evet.
Geçen şey diyorum.
Benim oğlum.
Yaz olsa ana kucağını önüme takarım.
Benim oğlum.
Bineriz, tüm kıyafetlerimizi giyip motora gezeriz.
Aslanım oğlum.
Ben daha motora binemedim. Gerçekten çok üzülüyorum bu yüzden de. Zaten bu motoru süremeyeceğim de. Bundan önceki motorunu çok rahat bir şekilde sürebiliyordum Musa'nın ama bu ağır ve biraz daha yani bir önceki motorumuz biraz scooter tipliydi.
Bu çok ağır. Yüksek yüksek. Ben bile zor duruyorum.
Öyle mi deniyor?
X-Max herkes bilir ya.
Aynen.
Scooter evet.
Biraz scooter tipliydi. Onu sürebiliyordum rahat bir şekilde.
Benim oğlum.
Abimin küçük bir motoru vardı. Onu sürebiliyordum.
Aslan oğlum.
Ama bunu asla yani buna hiç Musa zaten izin de vermiyor.
Tatlı oğlum.
Bir deneyeyim dedim geçenlerde. Yok yok dedi.
Bu yok çok zor.
Uzak dur motorundan. Bu biraz ağır. Bayağı ağır hatta.
Aslanım benim.
O yüzden yeltenmedim yani.
Benim canım oğlum.
Bakalım buna binmek nasip de olmadı.
Aslanım benim.
İnşallah bu hafta içi anneme dedim geç bugün işte bir gün dedim Ahmet Aslan'ı sana bırakalım akşam.
Tatlı oğlum. Nereye geldik biz? Yine biz geldik.
Şöyle bir turlayıp gelirim motorla, ben seviyorum çünkü.
Yine biz geldik. Yine biz geldik.
Bakacağız artık.
Nereye geldik?
Sohbet ediyorlar arkadan.
Nereye geldik?
Ama kaza olması gerçekten istemezdim. Kötü oldu. Musa da korkmuş. Kaza yapan abimiz de hani tanıdık bir abimiz. Üzüldüm onun adına. Allah'tan ama çok bir şey yok.
Ya ben de ufak yollu düştüm.
Hafif bir motor. Aynen Musa da onlara vurmamak için. Çünkü aynı anda gidiyorlarmış.
Durdum düştüm ben.
Musa da aynen motoru yan yatırmış hemen daha kötü olmasın diye.
Biraz da ondan da korktum.
O tedirgin olmuş. Dedim ki hani sen gelmeseydin çok büyük bir şey yok. Abinin parmağı kırılmış işte ama tüm bir şekilde alçıya alınmış.
Tamam canım. Tamam canım canım canım.
Dedim sen devam etseydin, o da diyor aynı anda çıktık yola, gidilmez hani bırakılmaz.
Yolda çıktıklarımızı yolda bulduklarımızla değişmeyiz biz.
Değişmiyor. <laughs> Yani böyle dedi bana.
Evet. <laughs>
Yapacak bir şey yok yani. Benim hiçbir suçum yok.
Değil mi oğlum?
Sadece giderken dedim ki keşke ben de gidebilseydim.
Aslan oğlum. Evet.
Seviyorum çünkü böyle ortamları ama Allah var gitmesine de bir gönlüm önlüm kalmadı yani.
Ne oldu? Ne oldu?
Benlik bir şey yok.
Heyecanım.
Bak heyecan tövbe Allah korusun.
<laughs> Tamam tamam.
Hiç ister miyim kimsenin kılına zarar gelsin istemem yani.
Neyse oğlum artık yaza biz de katılırız arabamızla.
Bu kahve kokusuna mı ne? Alıştı herhalde, uyanıyor. Buranın kokusuna.
Geçen de uyandı çünkü. Ama yok, bugün gerçekten korkarak uyandı.
Evet. Hadi bir el salla bakalım. Hadi bir el salla oğlum. Hadi bir el salla. Hadi. <laughs> Hadi el salla. Hadi. Bay bay yap. Bay bay. Bak bir dakika diyor. <laughs> Nasıl kaldırdı kendini gördün değil mi? <laughs>
Etrafa bak.
Ben de kaldırın dedi.
Meraklı. Meraklı. Çekme beni bir baksana şöyle.
Aslan oğlum. Bak nasıl bardağa çok dikkatli bakıyor.
Ya anneciğim ya ya.
Ver az bir şey içsin, şöyle tadına baksın. Bak nasıl bakıyor bana bak.
Aman. Sütçü oğlum ya ben.
<laughs> Doğru söylüyorum baba der gibi bakıyor.
Sütçü içiyorum ben. Sütçü sütçü.
<laughs>
Olmaz.
Uyur mu peki bu şimdi?
Allah büyük ya.
<laughs>
Eve gideriz artık. Bakalım. Diyorum ki bu sene yarın bir gün bunlar da Mustafa Ali ile gelirler.
Gelirler.
Biz yaşlanırız.
<laughs>
Ya. Saatimizi 11 ettik, eve geldik arkadaşlar. Çok şükür bugün evin yolunu bulabildik. AVM'den sonra geldim. İşte Ahmet Aslan altını değiştir, üstünü değiştir, karnını doyur derken saat de zaten epey gecikti. Uyuttum bu arada onu. İçeride babasının yanında uyuyor. Ben şimdi ortalığı toparlayacağım. Çamaşır sermem lazım. Makineyi çalıştırdım. Ahmet Aslan'ın kıyafetlerini attım makineye. Onları sereceğim. Yarına misafirim var bu arada. Hazırlık yapmam gerekiyor. Biraz önce haberleştik. Yarın bebek görmeye gelecekler. O yüzden ortalığı da biraz toplarım. Bugün çok fazla toplamamıştım. Mesela şu anda mutfağa bakıyorum da ana kucağı falan mutfakta. Ben hazırlanırken, sabah çıkarken Musa burada ilgilenmişti. Ahmet Aslan da her şey burada kaldı. Mutfağı toparlarım. Oturma odasını toparlarım. Ondan sonra yatar dinlenirim inşallah. İnşallah oğluşum da mışıl mışıl uyur bu gece. Tek temennim o. Rahat bir şekilde uyuması inşallah. Öyle geleyim hem bir vlog kapatayım hem de size durumdan bahsedeyim dedim. İnşallah yarın da yeni bir vlog başlayacağım. Düzenli gitmek istiyorum ama bir türlü olmuyor. Bundan önce aşı oldu. Aşının sıkıntıları oldu. O yüzden devam edemedim bir türlü vloguma. Yani hep bir engel oluyor ama bakalım inşallah yarın yeni bir vloga başlamak istiyorum. O yüzden bugün bu vlogu kapatıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.